Selamlar YouTube. Yüzlerce videodan oluşan Albion Online kütüphanesine hepiniz hoş geldiniz. Dilediğiniz tüm içerikler yalnızca parmaklarınızın ucunda. Avalon yolları arkadaşlar. Solo bir oyuncu Avalon yollarında çıtır çerez çok güzel gelir yapar. Aynı şekilde de yeşil chest farming'ini çok tavsiye ediyorum. Başlangıçta birazcık zorlayacaktır elbette. Birileri olduğu zaman yanınızda daha kolay bir farming bu. Özellikle mavi chestlerde daha da rahat dönüş yaparsınız, farm yaparsınız diyeyim. Ama solo olarak bir tık tier'ını yükselttiğinizde setlerin yeşil chestleri de farmlama gibi bir olasılığınız var. Fame'leri çok yüksek atıyor. Çok rahat ve çok güzel atıyor diyeyim. Kesimi o kadar kolay değil. Başlangıçta çok düşük setler olacağını düşünürsek ama setinizi arttırdığınızda solo yapılabilecek bir sistem olduğu için bunu anlatmakla mükellefim. Yeşil chestleri çok güzel farmlayın. Bu arada yeşil chestler dediğimiz zaman insanların kafası karışıyor. Abi niye ben yani uncommon chest'i, common chest'i farmlıyorum? Yeşil görüntüsü onun. Yani o chest yeşil boyutunda en düşük boyuttaki chest ama kendi içinde legendary çıkabiliyor. Biz boyutuna yeşil diyoruz. Çünkü boyutu yeşil onun. Küçük bir chest. Fakat içinden çok tatlı paralar kazanma ihtimaliniz var. Onun dışında çok tatlı fame kasıyorsunuz. Onun dışında çok ciddi de bir para kasıyorsunuz. Coin anlamında da gelip bir getirisi var. Chest'i birazcık tier yükselttiğinizde, sağlıklı bir setle bunun farmına oturduğunuzda, aynı zamanda da kaybettiğinizde sizi çok zarara sokmayacak seri PvE gücü olan bir setle yaptığınızda, hızlı hızlı farmladığınızda ciddi getirisi olan bir farm stilidir. Onun dışında Avarot Gather içinde en uygun adreslerden bir tanesi. Çünkü gizemli bir tarafı var. Kaçabileceğiniz kapılar mevcut. Alanı iyi kullanabildiğinizde koridorlar var. En önemlisi de Avalon route'larda solo ve grup dungeon'lar var. Bu solo ve grup dungeon'lar Avalon'dakiler özellikle Open World'dekine nazaran kendiliğinden çok fazla fame ve drop oranına sahipler. Yani solo ve grup dungeon dönmeyi düşünen arkadaşlar için Avalon Route kesinlikle biçilmez kaftan. Onun da altını çizmek lazım. Crafting ve Refine olayına girelim. Şimdi arkadaşlar başlangıçta herhangi bir şeye yönelmeniz devamında yöneldiğiniz hadiseden çok fazla para kazanacağınız anlamına geliyor. Bu sadece işte şuna yöneleyim bunda daha çok para var, buna yöneleyim bunda daha çok para var algısından çıkmayla başlıyor. Çık oradan direkt olarak birine başla. Bu oyunda bir realite var. Evet, server boş, her şey para kazandırır ama bir şey var ki, hatta iki şey var ki diyeyim. O iki şey diğerlerinden her zaman böyle bir gömlek fazladır. Bu diğerlerinden az kazanacağınız anlamına gelmiyor. Deli gibi para kazanacaksınız. Ne yaparsanız yapın, neye yönelirseniz yönelin. Ama refine olayı ve craft olayına girdiğiniz zaman işin rengi çok da değişiyor. İkinci sıra refine'da, birinci sıra craft'ta. Önce ikinci sıradan başlayalım. Refine olayı arkadaşlar özellikle gatherer'lar için müthiş bir lütuf. Topladığınız bütün o resource'ları, kaynakları getirip pazarda satıp direkt olarak paraya çevirebilirsiniz, sıcak para. Biraz risk alıp elde ettiğiniz learning puanlar ve elde ettiğiniz günlük 10K focus sayesinde direkt olarak aldığınız malzemeleri refine'lar, yani işlersiniz. Mesela aldığınız bir deriyi leather'a çevirirsin, pamuğu de fabrikken cloth'a çevirirsin. Yani işlersin, işledikten sonra satarsın. Başlangıç için şu tavsiyede bulunacağım refine anlamında.
4 ve 5 focus bile olmadan seviye düşükken bile kar bırakıyor. Yıllanmış bir serverda bile böyle. 6 ve 6'dan sonrasına kesinlikle spec'e ihtiyacımız var ve focus'a ihtiyacımız var. Spec olmasa da olur, en azından focus basmamız gerekiyor. 4 ile 5'e hiçbir şey basmana gerek yok. Dümdüz yardıra yardıra bas. Analı avratlı bas onu. O her türlü sana kar bırakıyor. Fiyatsal anlamda böyle. Ama 6 ve sonrasına geldiğimiz zaman fokussuz kesinlikle tavsiye etmem. Fokusla yavaş yavaş gidin. Seviyelerini kasarak gidin. Ama yine de bu şekilde gidin. Gather yapıyorsanız en azından refinelayarak yaptığınız gather'ı satarsanız daha tatlı bir gelir elde edersiniz. Tabi bunu bir de zamana yaymak lazım. Eğer ben sadece 4-5 yapacağım diyorsan bu inanılmaz mantıklı. Şöyle bir taktikten bahsetmekte yarar var. Genelde oyuncu algısında şöyle bir durum var. Bir yerden başladıysam tepeye kadar gideceğim. 4'ten başladım, 8'e gideceğim ki para kazanayım. Doğru bir yol ama eksik bir yol. Şundan bahsediyorum. Sen 4 ile 5'i aldın. Fullledin. Full 4-5 topladın topladın refine attın. Topladın topladın refine attın. Bu müthiş bir para kazanma yöntemi. Oyunda bir şeye yönelirseniz, bir şeye böyle motomot obsesif bir şekilde kanalize olursanız her türlü kazanırsınız. Bu oyunda bir şeye kanalize olmak. Bunun bütün parolası bu şekilde işliyor. Refine anlamında da bu. Gelecek anlamında late boyutunda oyunun orta aşaması ve son aşamasında bize karı var mıdır? Yine var. Ama tavsiyem şu. Refine hususunda para kazanabilmek istiyorsanız en aşağı 3-5 tane karakter elde etmek önemli. Çünkü bir tane refine full artı full spec'te 30k focus 3 günde bir geliyor. 3 günde bir size 4-5 M para arası para bırakır. Bir noktadan sonra server oturur, paralar oturur, sistem oturur ve sen yine refine yapmaya devam ediyorsundur ama elde ettiğin parasını kesmemeye başlayabilir.
Abi beni sev. Seni seviyorum ben abi. Abi beni sev.
Doğal olarak oradan elde ettiğin sermayeyle açtığın yan charlarına sadece bir aylık premium alırsın ama o bir aylık premium birkaç fokustan sonra direkt olarak kalanı kâra yansımaya başlıyor. Birden fazla char'a yönlendirdiğin zaman da çok daha tatlı paralar kazanmaya başlıyorsun. Buy order'lar bırakıyor herkes bütün marketlere. Bu buy order'lardan gelen malzemelerle hepsini toplayıp götürüp refine'ı çakıyor. Hem spec'lerini fullenmiş char'da her 3 günde bir durduk yere oturduğu yerden böyle ekrana bakarken 4-5 milyon para kazanıyor ki ben şu anda bu rakamlardan bahsederken 7 senelik bir serverdan bahsediyorum bu arada. Yani yeni bir serverda bunlar çok fazla edecek. Ciddi şekilde ciddi rakamlar dönecek yani. Bu rakamlar sayıya dönüşür belki, hatta belki değil muhtemelen dönüşür. Bunları da hesaba katmak lazım başlangıçta yapmak için. Refine'dan bahsettik. Şimdi de Craft'tan bahsedeyim. Bu da birinci seviye arkadaşlar. Craft bu oyunun neden birinci seviyesi? Craft'ın birinci seviye olmasının en büyük sebebi server ne kadar süreli bir server olursa olsun her zaman %100 kar marjı olan bir yöntem değil. Yapması zor, uğraşması kasvetli, sermaye istiyor, zaman istiyor, her şeyden istiyor. Sizden ömür istiyor. Ya tabii ki bu böyle bariz uğraştı. Şimdi birazcık para kasarsın, çok ciddi bir sermaye elde edersin. Learning puan biriktirirsin. Sonra bir anda götürürsün dersin ki ben bir tane class'ı, bak ben şu class'ı mesela şöyle göstereyim. Görüyor musun? Bak ben de craft olduğunu bilmezsin bile. Ben yapmıyorum bile çünkü. Bak görüyor musun? Leather jacket'ı fulllemiştim. Bu leather jacket'ı ben ne zaman fullledim? Can sıkıntısına. Oyunu oynarken kendi contentlerimi tüketirken bak burada 4400 learning puan birikmiş. Bundan bahsediyorum işte. Learning puan birikiyor. O esnada işte kendi contentimden gelen para falan. Lan dedim ki bir tane craft fullleyeyim. Aldım. Paso study'ye atıyorum böyle. Paso. Bir Item'ı craftladıktan sonra alıp study'lerseniz, studylediğinizde size ekstradan exp veriyor. Yatırım yapıyorsun. Diyorsun ki ben bunun parasından feragat ediyorum. Bana daha fazla exp ver, daha fazla fame ver, benim levelimi daha hızlı atlat diye. Learning puanı da açık bırakıyorsun. Learning puanın kullanımı da şu şekilde. Herhangi bir şey bu arada. Sadece craft için geçerli değil bu. Mesela şöyle tıklayalım. %20 bantıdır şurası. Bütün itemlarda geçerlidir bu bak. Şu boşluk %20 boşluğudur. Sen bunu Hellion Shoes'u 44 spec yapmışız mesela. Hellion spec craft'ı yaptığım zaman burası başlar ilerlemeye. Exp geliyor. Fame geliyor çünkü. Ne zaman ki %20 barını doldurdum, o zaman buraya learn bastığım anda direkt olarak kalanı da kendi dolduruyor ve 45 level oluyor. Yani learning puanlar genelde bu oyunda %100 oranda, kesinlikle bunu unutmayın. Craft, Refine, Gather. Bunların dışında hiçbir şeye kullanmayın learning puanınızı. Craft, Refine ve Gather. Bunların dışındakilerin hepsi zarar learn puanlarda. Learn puanı biriktirmek çok zordur. Dışında kullandığınız her şey safi zarardır. Hani oyunun late aşamasına gelirsin, birikir artık yani, anladın mı? Kıçından taşmaya başlar artık. O kısımlar için konuşmuyorum. Ama başlangıç evresinde lazım olan birçok şey varken hiçbir şekilde learning puanların craft, gather ve refine dışında kullanılmasını mantıklı bulmuyorum açıkçası. Onun dışında craft'ı geliştirmek için ben yavaş yavaş yaparım aga. Bana niye study attırıyorsun? Ben niye zarara uğruyorum kardeşim diyorsan, karımı yapa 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 gideyim diyorsan çok mantıklı. Bu da işin uğraştıran kısmı zaten. Craft'ta daha başından itibaren zarar etmek diye bir şey yok. Ama senin uğraşman lazım. Craft'ta önceliğiniz her zaman ZVZ itemlar olsun. Bu oyunda ZVZ'ler, özellikle guild savaşlarında kullanılan spesifik itemlar her zaman üretilir ve her zaman tüketilir. 7 yıllık server, bugün burada hiçbir şey değişmediği gibi orada da hiçbir şey değişmeyecek. Üstüne daha da popüler olacak. Çok daha ihtiyaç olacak. Çünkü burada olandan daha kalabalık bir server bizi bekliyor. Onun dışında istediğinizi yine craftlayabilirsiniz. Çünkü her zaman tarihte de yeri var. Her malın bir alıcısı vardır. Satamayacağınız hiçbir item yok bu oyunda. Önceliğiniz daha çok tüketilebilen olsun. En çok tüketilenler de ZVZ itemlarıdır. Haberiniz de olsun. Çok fazla bahseden de olur, bahsetmeyen de olur. Ben dedim ki ben zarar etmek istemiyorum kardeşim. Başından itibaren ben yavaş yavaş kasayım. Yaptın mı craft'ını? Yaptın. Alıyorsun itemları yavaş yavaş eşit şekilde bütün şehirleri gezerek, bunları şehirleri gezebilirsin. Sarıdan maviden geçerek geziyorsun. Burada ölme yok. Hepsini tek tek dolanarak bütün şehirlere bunları yaydın mı? Yaydın. Elinde kalanlar eğer ki totonuz yiyorsa, kaba tabiriyle söylemek zorundayım, itemların kalan yarısını dağıttıktan sonra Black Market'e, Caerleon'a götürün derim. Ama şurada bir alt metin var. Oyuna başladığınızda arkadaşlar yeni serverda Red Zone'lar yani ana baba günü olacak. Buna hazırlanan, Red Zone'ları kapatmak isteyen, Black Market'i çok kullanacaklar. Biz Black Market'e item taşıyan taraf olmayalım da Black Market'e taşıyanları biz taşıyalım diyen çok ciddi bir kalabalık olacak. O yüzden itemları oraya götürmek inanılmaz zor olacak. Bana sorarsanız crafter arkadaşlar ya da craft'ı düşünen arkadaşlar riske girmeyin. Neden bunu diyorum? Normalde Black Market'e götür daha fazla kar et. Ama sadece bakın benim duyduğum, şu ana kadar benim %100 emin olduğum 300-400 kişilik bir ekip var. Red Zone'ların hepsini kapatacaklar. Biz eğer East'teki, bu benim sadece benim duyduğum, benim bilmediğim yüzlercesi olduğuna da eminim bu arada. Ya bayağı böyle cluster falan yiyeceğiz muhtemelen Red Zone'lara girerken falan diye düşünüyorum. Hiç sağlıklı olmayacak. Köpek gibi emek vereceksin. Server'ın başında bütün yatırımın, elinden gelen her şeyi yapman, bütün Neticesinde elde ettiğin bütün itemların cebinde duruyor. Gidip bunları riske atmanın ben hiç mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle ama kesinlikle abi en chill yoldan bunları okutun ve deli gibi para edin. Çünkü black market o kadar da önemli değil. Neden? Serverda item yok. Her şey pahalı. Niye black market riskine giresin? 3-5 kuruş fazlası olsun diye mi? Ya itemları kaybedersen ne olacak? 3-5 kuruş yerine bütün gear gitti. Doğal olarak bana sorarsanız şehirler sarıda mavi de kardeşim. Ölüm riski yok, bir şey yok. Itemlarını şehirlerde craftlıyorsun. Alıyorsun beşine birden dağıtıyorsun. Seni kasmaz, seni yormaz, seni üzmez. Paran garanti cebinde. Sermayeni böyle böyle yap derim bana sorarsan. Transport. Arkadaşlar, transport diye bir sistem var. Yani item taşıma. Fakat bu item taşıma oyunun başlangıcında bize çok ciddi bir kar bırakır mı emin değilim. Oyunun ilerleyen aşamaları için değerlendirilebilir bir özellik diyeyim. Yapılabilir bir şey ama yine transport konusu da biraz problemli. Çünkü dediğim gibi çok fazla ganker olacak. Normalde başlangıç için de çok tavsiye ettiğim bir içerik değil ama yine de detayını vermek lazım. Black Zone'da belli başlı bölgeler var. Çok uzak bölgeler. Mesela böyle geldiğimizde şurada mesela bir Arthur Rest görüyorsun. Burada bir yerde bir Merlin Rest'imiz vardı bizim. Neredeydi la bu? Ha, Morgana Rest'imiz var. Şurada bir yerde bir Merlin falan olacak. Merlin'in Rest. Bunlar normal şehirlerin çıkışlarına gördüğünüz gibi portallar burada bak. Portal burada, portal burada, burada Merlin Rest var. En yakın portal burada. Şey burada, özür dilerim. Burada Arthur Rest var gibi gibi. Black Zone'da çok uzak belli başlı mekanlar var. Oyuncuların bazıları, bazı kitleler buralarda buy order'lar atıyorlar. Belli bir para kasımının ardından. Buy order'larda oyuncaklar var. 2K'lık, 1K'lık oyuncaklardan, 5K'lık oyuncaklardan tut 20K'lık oyuncaklara, değişik düşük itemlara kadar farklı farklı itemları buy order atıyorlar. Onları alıp şehirlere taşıyor. Şehirlerde çok daha fazlasına satabiliyor. Aynı şekilde şehirlerden alıp oralarda da daha fazlasını satabileceği çok fazla item oluyor. ZVZ itemları gibi. Çünkü tekrardan açıp gösterdiğim zaman buralar normalde sana bana çok uzak yerler ama buralarda hep ZVZ'ler dönüyor. Klanların özellikle bir de EU serverını baz alarak konuşmak gerekirse çok kalabalık olacak. Belki oyunun gördüğü en kalabalık olacak ki benim düşüncem öyle. Çok klan, çok fazla ally, çok fazla topluluk olacağı için her yerde territory'ler, hideout'lar kol gezecek. Doğal olarak ihtiyaç olan pot, yemek, ZVZ itemları gibi ya da işte gathering tool'lar gibi birçok şey buralarda çok daha fazlasına satılabiliyor. Normal itemlar da daha fazlasına satılabiliyor. Çok ciddi bir risktir. Çünkü bunları al, getir, getirdiğini al, götür, yolda kitlenme, kıtlanma ihtimalin çok yüksek. Özellikle oyun başında daha da yüksek. Ama Avalon route'lar vardır. Avalon yolları. Bu Avalon yollarını dışarıdan görebiliyor muyum? Uzaktan göremiyorum galiba. Avalon yolları bazen şöyle bir şey oluyor mesela. Merlin Morgana Rest'e bir şey getireceksin. Şuraya çıkıyor adam. Burada bir Avalon route var. Bütün maplerde Ava route'lar oluyor bu arada. Çıktın bu Ava route, bir bakıyorsun bu Ava route seni tak diye şuraya atıyor abi. Aha buradasın. Tık diye giriyor adam. Ava route takibatını çok fazla yaparlar. Avalon yollarının takibatını inanılmaz yaparlar. Genelde bunlar için uğraşırlar epey bir. Çıplak dolaşırlar böyle nereden nereye gidebilirim diye. Yani sana bana 30 map olan yere adam bir Avalon route'tan iki Avalon route'tan tık diye çıkıp gelebiliyor. Genelde sistemi de bu şekilde çalıştırıyorlar zaten. Alayım 30 map koşayım yok. Eskiden öyleydi ava yolları gelene kadar. Böyle bir sistem de mevcut ve inanın bana ne kadar çok para verirseniz bu işe, ne kadar çok buy order'a yatırım yaparsanız o kadar fazla kazanıyorsunuz. 100 yatıran 200, 200 yatıran 500, yani fazla fazla Uçtuğumuz başka rakamlar, sayılarda dönebiliyor bu işte. Ama çok yüksek, yani fazla riskli. Hem yolda kıtlanma ihtimali hem harcanan paralar çok yüksek. Tabii yani illa bu kadar vermek zorunda değilsin. 15-20 verirsin. Hani götürürsün 30-40-50 elde edersin gibi. Daha düşük çaplı da bu yapılabilir ama dediğim gibi yani oyunun en riskli etkinliklerinden, contentlerinden bir tanesi. Tavsiye etmiyorum. <laughs> Ya özellikle oyunun başında etmiyorum. Öyle söyleyeyim. Oyunun başında bütün map'ler dolu. Her yerde ganker olacak. Her yerde. Yani bunun için toplanan klanlar var. Daha dün de söylemiştim bunu. Yolları kapatmaya yönelik sadece content'i yolda gördüğümüzü keselim olan bu motto üzerine kurulmuş yığınla klan var. Ve Discord'larını oluşturup rollerini bile vermişler. Yani adam sadece oyuna girecek. Selamun aleyküm. Kimi s**yoruz? Gel bakın buraya gel. Çevir orada lan mu diye sadece bunu yapacak adamlar. Yani rüzgarı karşına alma. Yani yabani hayvan modu yapacaklar sana. Her yeri kapatacaklar. O yüzden bu taşıma olayları, transport olaylarını biraz daha belki late aşamasında, orta aşamada falan değerlendirebilirsiniz. En azından benim naçizane görüşüm öyle. Unuttuğunuz bir şey olursa, merak ettiğiniz bir şey olursa YouTube'da şu an videoya konuşuyorum. Videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Hepsini yazın. Merak ettiğiniz ne varsa sorun. Oradan yanıtlamaya çalışacağım. Bir diğer taraftan da şu da var. Böyle mantıklı yakalayabildiğiniz iyi sorular olursa onları da yazın. Her şeyi yazın. Aralarında böyle gerçekten bunlar kral, bak bunlar anlatılır. Bunları atlamışız. Acaba bu olur olur falan dediğimiz soruların hepsini bu videonun o video serisinin altından derleyip ciddi ve hatır sayılır bir sayıda soru olursa oradan yanıtlamak yerine oradan toplayıp bir videoya çevirip onları da ekstra bir video olarak çekebilirim. Bilginiz olsun. Çekinmeden videonun altına her şeyi yazın, sorun arkadaşlar.